Bugün Süper 1'de ne yapıyoruz bilmiyorum. Dur, buna girmeyelim. Gizli parkuru mu bitireceğiz? Altın ayı mı yapacağız? Ne? <clears throat> Gizli parkuru bitirmek bayağı bir zor. Sonraki bölümde yapalım hadi ya. Bak, sonraki bölümde büyük ihtimalle çekeceğim. Bak, söz vermiyorum. Büyük ihtimalle diyorum. Ondan sonra niye yapmadın? Öyle şöyle böyle demeyin. Koltuğa oturdum, o yüzden böyle ses geldi. Lan altın ayıları yapacaktık. Moon Mines'a gitmeyeceğiz. Neyse şimdi. Puzzle'lı. Puzzle. Evet, puzzle'ı kurtaracağız. Puzzle'ı. Tamam. Başladık hemen. Hadi. Tamam. Koy, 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 koy. Yanlış mı yaptık lan? Yanlış yapmışız galiba. Hadi, hadi. 25'ti sanırsın. Hadi, hadi, hadi. 35'miş. Oh, tamam. Herhalde pardon, elmas da şeydir, 20 dakika. Tamam. Şimdi seviye yeniden başlıyorum. Şimdi şu, neyse, göreceksiniz işte. İsmini söylemek istemiyorum. Birazcık küfürlü gibi. Şöyle sesini de kısalım. Beni şu an duyuyor musunuz bilmiyorum. Sesi azlığından. 25'ti sanırım bu. Evet, 25'miş. Şimdi 3 altın ayı yapıp çekeceğim çünkü yoruldum bugün. Dışarıdan da yeni geldik. Geldim. Geldik diyorum, Allah kahretmesin. Şimdi yapamadık. 1 saniye 91 saliseyle kaçırdık şeyi, elması. Lan bir uygulama bizi izliyor. Yeşil nokta var. Lan sarı nokta da izliyordu galiba. Neyse. Bugün burada videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biraz kısa bir video oldu. Ve bye bye.